Ramazan ayını Beylikdüzü sakinleriyle birlikte geçiren Başkan İmamoğlu bu kez Yakuplu Mahallesi'nde bir iftara konuk oldu. Şule-Sait Öztürk çiftinin apartman sakinleriyle birlikte hazırladığı iftara katılan İmamoğlu, mahalleyle ilgili sorunlar ve çözüm önerileri üzerine sohbet etti.
Biz ailecek, mahallece bir iftar programı yaptık. Mahallece de biz ilk defa buluşmuş olduk. Hep ailece yapıyorduk. Bahçemizde ilk defa böyle bir şey düzenledik. Başkanımızı da davet ettik. Sağ olsun davetimize icap etti. Biz çok memnun kaldık. Aslında evlere gelmesinde daha samimi olduğunu düşünüyoruz. Hani sokakta daha küçük alanlarda daha hoş sohbetler oluyor. Güzel de geçti. Memleket muhabbeti, Ramazan muhabbetiyle. Ayağına sağlık. Başkanım hoş gelmiş.
Apartmandaki kadınların hep birlikte hazırladığı iftar sofrasında Ramazan'ın birlik ve beraberlik ruhu hissedildi.